Lan bırakın lan. Gel lan.
Tutun lan bunu, tutun lan.
Gel.
Tut.
Gel lan.
Tut.
Gel lan.
Konuşma lan. Yürü lan.
Ulan var ya.
Bak hala konuşuyor bak. Benim tersimi Ne oldu lan? Ne oldu konuşuyordun Tosun? Hadi bakalım ikile.
Hayır.
Ha. Yandın mı lan? Yandım lan! Senin yüzünden! Senin yüzünden! Geleceğim lan sen deliha! Yanıyorum!
Huzursuzluk sevmiyorum mahallemde.
Yaktın çocuğun takımlarını. Geleceğini yaktın, cayır cayır yaktın çocuğu.
Ne yapsaydım Havva ha? Kitlenmişlerdi. Bıraksaydım kaysalar mıydı birbirlerine ha? Zaten kaynar değildi ki. Kaynarla ılık arası bir yerde. Zaten benim teyze oğlum. Ben gıcık kapıyorum. Sana ne? Ha?
Kız Deliha, köpek mi bunlar ayol? Kilitlenmişlerdi falan derken.
Onu bırak da gidiyoruz değil mi?
Gidiyoruz gidiyoruz. Kız bir rujumu süreyim, hemen hazırım.
Ben sana söyleyeyim, ben sana diyeyim gitmeyelim biz. Çıkar bizden o günah günah.
Günah benim boynuma lan. Günah benim boynuma Havva. Şölük.
Ben bugün biraz enikler hakkında düşünmek istiyorum.
Enik ne lan?
Köpek yavrusu.
Üç dakikaya aşağıda oğlum.
Tak kız onu yerine.
Aa hiç takamam.
Bana bak, tak diyorum. Asabım bozuk zaten. Ay, çok sıcak.
Enerjim emme anne. Bugün önemli işlerim var.
Ay ne işi varmış?
Özel. Bana para versene azıcık.
Para mara yok. Teyzenden borç isteyeceğim. Kesin kırk derece.
Bana bak. Başımızda erkek yok. Öyle kadın başına dışarı çıkmalar falan aman ha.
Atarım terli kafana.
Kulaklarından tavana asarım seni vallahi.
Sus kız. O benim lafım. Gene örtüyü yapmışsın.
Örtü dandik örtü. Anne senin tipin fena kaymış ha. Vuramadım ki. Şş, anneanne para alıyorum helal et. Yüz kağıdını alayım mı? Yüz elli aldım. Falcıya gideceğim anneanne. Sana da baktırırım. Ya kısmetin çıkar belki ne biliyorsun? Ha? Korkma kız. Seni kefensiz toprağa koymam geri vereceğim. Hadi helal et. Allah kabul etsin anneanne. Hadi ben çıktım çüz. Ana düştü.
Allah'ım on saniyede aşağı inersem hayatımın aşkını bulayım. Amin.
Ulan yuh be!
İşte bu be! Hadi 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 acık tempo. Hadi. Kolay gelsin. Çok üzülüyorum bunlara ben ya. Her gün daha çok aşık oluyorlar bana.
Manyak bu ya.
Ya he he aşık oluyoruz he.
Aa, manyak mısın sen ya?
Yürü yürü yanlışlıkla vurdum yürü.
Ay bu tipsiz kızı hiç sevmem, anasını sevmem. Anası kayınvalidesini evden atmış, kadın sokakta kalmış. Allah'tan abisi gelmiş almış da ancak öyle. Ay yazık yani yazık.
Çocuklar! Yeter lan yeter. Keseyim mi topunuzu lan? Ha? Keseyim mi topunuzu? Nedir lan sizden çektiğim beni? Ver topu bana çabuk.
Davut abi! Ver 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 ver. Ver bir gel bir gel gel gel. Senin için mahallede şöyle böyle diyorlar. Ha haberin olsun. Hadi hadi. Devam et. Deli abla. Hayırlı günler olsun Efkoptiya teyzem.
Sen ne de deli kız.
Günaydın Samir.
Günaydın.
Günaydın Kasım amca.
Günaydın yavrum.
Sana kaset aldım al.
Ah sağ ol. Teşekkür ederim. Yürüyecek yakında bu. Yürüteceğim.
Hadi inşallah. Saatler olsun.
Sağ ol, teşekkür ederim.
Kız Zeliha, sıhhatler olsun değil midir o?
Saatler de diyen var, saatler de diyen var. Doğrusu saatler, bil bunları.
Demek fotoğrafçı açacaksınız ha?
Bakacağız nasip.
Evet evet bu devirde son fotoğrafçıyı biz açacağız galiba.
Abim. Bu bizim iki numara.
Sen bir numara mı?
Estağfurullah. Bir gün geldi bu. Abi dedi ben fotoğraf okuyacağım dedi bak. Lan oğlum etme gitme fotoğraf okunan bir şey değil. Fotoğraf çekinen bir şey dediysek de dinlemedi gitti okudu. Mezun olunca dedik bari bir dükkan açalım ekmeğini eline alsın.
E tamam da ben dükkan istemedim ki. Hem kaldı mı dükkan olayı herkesin elinde telefon takır takır çekiyor.
Su koyu verme deli baş konuştuk ama bunları. Fotoğrafı eline alması daha bir sıcak oğlum daha bir güzel. Ekrandan baktım mı içim üşüyor benim.
Dokunmak bir başka oluyor ya.
Yani yani.
Benim bir fotoğrafımı çek bakayım bir.
Nasıl abi?
Nasıl var mı oğlum? Ortalayıp basacaksın işte.
Al.
Bu nasıl fotoğraf ya? Bunu benim beş yaşındaki yeğen de çekiyor. Ne özelliğin var ki sen?
Beş yaşında hey maşallah.
İşte bura.
Fal bak bana.
Fal artık çok demode. Reenkarnasyon seansı yapalım. Sana önceki hayatında kim olduğunu söyleyeyim.
Bana ne acım, neysem neymişim. Bana şu andaki aşk hayatımdan bahset.
Çok sıkıcı. Adın?
Zeliha.
Günay yıl.
on üç Mart bin dokuz yüz seksen sekiz. Ne kaldı?
Tamam söyledin işte.
Bir de burcum aslan.
Yok balık.
Aslanım hafız.
Yok burcun balık. Yükselenin aslan, ay burcun akrep.
Ben balık burcu değilim. Balık duygusaldır. Benim nerem duygusal lan ha? Dingil. Gerizekalı lan bu.
Annen ve anneannenin yaşadığını söyleyebilirim. Baba ölmüş, tır şoförüymüş. Ee, sen erkek gibi büyümüşsün. Anan menopozda, anneannenin kafası gidik. E senin hayatında kimse yok. Olmamış da hiç. Sen hep platonik takılmışsın. Sen sevmişsin, başkası seni sevmemiş. Böyle ezik gibi kalmışsın hep.
Kız, bu biliyor vallahi. Bak, böyle kala kaldım ha.
Biliyor gibi biraz.
Eziksin dedi sana. Vallahi de biliyor, billahi de biliyor.
Lan Fatma abla, vallahi ağzını burnunu dağıtırım ha şurada herkesin içinde. Sus.
Sen evde kalmışsın.
Falcı bey, evde kaldık demesek de benim için seçici desek.
Yok yok, senin kuzenler falan bayağı arkandan konuşuyorlar.
Durdane değil mi? Teyzemin kızı, kuzenim. Haşimato çıktı ondan, kilo veremiyor.
Sus be, bize ne ya? Bana bakacağım falı hacım, hacım. Bana bakacağım falı.
Önceki hayatında da Mısır'da bir bedeviymişsin.
O ne kız?
Senin de mahallede bir çocuktan hoşlandığını söyleyebilirim. Kısa boylu, bebek yüzlü. Ee, önceki hayatında da savaşçı Amazon kadınlarından biriymişsin. Sen fal baktırmaya çok sıcak bakmıyorsun. Pardon, şu an geldi onun bilgisi. Kusura bakma. Sen, sen böyle garip şarkılar yapıyorsun. Önceki hayatında da atmışsın.
Atlarla ilgilenmiyorum.
Şş, bilerek mi yapıyorsun ha? Gıcıklığına mı yapıyorsun? Ben geldim sana fal baktırmaya. Bana bakacaksın. Bunlara değil, bana bakacaksın hacım.
Vallahi senin önceden ne olduğun belli değil.
Bana ne lan? Neysem neymişim? Onu mu soruyoruz? Aşık olacağım mı? Ha? Bana aşık olacak olan var mı?
Ben nereden bileyim ya? Kader kısmet.
Lan düdük. Ben buraya niye geldim o zaman? Ha? Atmışsın, kelebekmişsin. Bana ne lan? Bana kimlerle aşk yaşayacağımı söyle lan. Vallahi parmaklarımı gözüne sokarım senin ha.
Çok yakında olacak biri.
Kim?
Ee, yepyeni biri aşık oluyorsun, sonra da evlilik gözüküyor.
Kim kim?
Ee, içinde C, M, L harfleri var.
Vah. C M L. Selim gibi mi?
C, M, L.
Davut.
C, M, L diyorum.
Ne zaman aşk yaşıyorum?
Vallahi on on beş güne bu iş tamamdır. Ah!
Sinek vardı.
Biliyorum, bilgisi geldi.
Oha! Çok güzelim lan.
Çok güzelim.